A T V ekranlarının ilgiyle takip edilen programı Müge Anlı ile Tatlı Sert bir aile dramını daha gün yüzüne çıkardı. Kanalımda takip edenler yakından bilir. Aile mefhumunun ne kadar önemli olduğunu, örnek yaşamları aktararak temiz bir toplum için içerikler oluşturuyoruz. Bu olayda bizi çok etkileyen noktalar var. Bu yüzden kanalımda işlemek istedim. Aile yapısının ne kadar hassas olduğunu daha iyi anlayacaksınız. yirmi yedi yaşındaki Oğuz Çelik'in hamile eşini ve yoğun bakımda yaşam savaşı veren abisini geride bırakarak abisinin eşiyle kaçtığı iddiası stüdyoda büyük tartışmalara yol açmıştı. Dikkat ettiniz değil mi? Abisinin eşi. Yaşça kendisinden çokça büyük. Kaçtığı yengesinin çocukları olduğu gibi kendi çocukları da var. Şimdi ikisinin çocuklarına bir ailenin kutsiyetini nasıl anlatacaksınız? Kendi nefsimiz için bir aileyi, hatta geleceğimizi, yani çocuklarımızın hayallerini yıkmaya değer mi? Bugün onları terk eden biri yarın seni ve senin çocuklarını da terk etmez mi? Burada altı çizilmesi gereken en önemli konu, kendi nefsimiz uğruna çocukları ve aile fertlerini yok saymak. Bu o kadar dehşet ve endişe verici ki toplumun geleceğini temelden etkileyecek önemli bir konu. Şimdi programa biz tekrar geri dönelim. Canlı yayına bağlanan tarafların açıklamaları hem stüdyoda tansiyonu yükseltti hem de izleyicileri ekran başına kilitledi. yirmi yedi yaşındaki Oğuz Çelik'in yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren abisinin eşi Revşan'la kaçışı hem stüdyoda hem de ekran başında izleyicileri şok etmişti. İddiaya göre genç adam hamile eşini ve ölüm kalım savaşı veren abisini geride bırakarak abisinin eşiyle yasak bir ilişkiye girdi. Bu olay stüdyodaki tansiyonu giderek artırdı. Canlı yayına bağlanan Revşan, "Eşimden boşanmayı düşünmüyorum. Çocuklarım kendi hayatlarını sürdürebilecek yaşta" sözleriyle herkesi şaşkına çevirdi. Revşan'ın açıklamaları hem Müge Anlı'yı hem de izleyenleri derinden etkiledi. Müge Anlı bu açıklamalarına çok fazla sinirlendi. Olayın bir diğer baş aktörü Oğuz Çelik günlerce sessiz kaldıktan sonra nihayet yayına bağlandı. Ancak canlı yayında söyledikleriyle herkesi çileden çıkardı. Annesiyle konuşan Çelik, "Senin yüzünden bakkala bile çıkamıyorum" diyerek kendini savunmaya çalıştı. Müge Anlı ise bu sözlere kayıtsız kalamadı. "Annen gitmedi, amcanla kaçmadı, yengeni alıp kaçıran sensin. Önce bir özür dile." Annesi ise araya girdi. "Seni evlatlıktan reddediyorum. Sen hasta abinin eşiyle, üstelik senden kaç yaş büyük, nasıl kaçarsın? Sen nasıl evlatsın? Bana hançer vursan bu kadar canım acımazdı. Canımı o kadar acıttın ki tarifi yok sözleri izleyen herkesin gözyaşı dökmesine yol açtı. Bu sözler gerçekten bir ok gibi. İki evladı var, biri hastanede canıyla uğraşırken diğerinin kendi nefsi uğruna hasta ağabeyinin eşini kaçırması yaşlı kadının yüreğine bir ok gibi saplanıyor. Dahası var.
Buna kayıtsız kalmayan ve dobra konuşmalarıyla bilinen Rahmi Özkan devreye giriyor. Adamlık raconu bilmekle olmaz. Özkan canlı yayında öfkesini şu sözlerle dile getiriyor. Yazıklar olsun ki böyle eli öpülecek bir annenin oğlusun. Öz kardeşinin eşine nasıl böyle bir şey yaparsın? Aile kutsallığını ayaklar altına aldın. Yazıklar olsun sana diyerek sert tepki gösterdi. Bu olay hem stüdyoda hem de sosyal medyada büyük bir yankı uyandırdı. Aile içi sadakat ve etik değerler üzerine tartışmalar yeniden alevlendi. Toplumda derin yaralar açan bu tür olayların çözümünde hukuki ve manevi sorumlulukların önemi bir kez daha vurgulandı. Daha sonra canlı yayına yengesiyle kaçan Oğuz Çelik'in eşi bağlandı. Eşinin sözleri sıradan değildi. Çocuklarımın yüzünü bile göremeyeceksin. Seni de boşamayacağım. Boşamama nedenim o kadınla bir evlilik kurmanın önüne geçmektir. Nikahsız bir şekilde böyle yaşayabiliyorsanız hadi yaşayın. Ama asla seni hayatımda istemiyorum. Bizim için her şey bitti. Bundan sonra bizden bir aile olamaz sözleri stüdyoda programa damga vurdu. Ne kadar acı değil mi? Yengesini gelin olarak eve geldiğinde Oğuz henüz yedi yaşındaymış. Yani bir çocuk. Tabiri yerindeyse bir evladı gibi büyütmüş. Ama yaklaşık yirmi yıl sonra yengesiyle aşk yaşayarak birlikte kaçmaya karar veriyor. Eşi hastanede yoğun bakımda yatarken, on yedi yaşında evlenme çağına yaklaşmış bir kızı varken, kızına aile kutsiyetinin etik değerlerini anlatacak annesi değil mi? Bu kızına bunu nasıl anlatacak ya da anlatsa ne gibi bir faydası olacak? Aile kutsiyetinin böyle çiğnendiği, hiç edildiği, toplum ahlakına, kültüre, değerlere hiçbir şeyle izah edilemeyecek bir durum ekranlara geldi. Siz, siz olun. Nefsiniz için ne ailenizi yıkın ne de toplum önünde kendinizi böyle rezil rüsva etmeyin. Eşler arasında sorun zaman zaman yaşanabilir. Ama evli bir ağabeyinin eşiyle böyle bir aşk, ki bunun adına aşk demek bile zuldür, bunun çok başka bir açıklaması var ama kültürümüz bu sözü dile getirmeye yetmez. Bu olay herkese örnek olsun. Toplumda zaman zaman bu tür benzer örnekler ekranlara gelebiliyor ama böylesi belki de ilk defa geldi. Aile bir toplumun çekirdeğidir, bir kutsiyeti var. Gelecek inşa edecek insanlar bu çekirdekte yetişiyor. Lütfen temeli bozacak davranışlardan uzak duralım. Çocuklarımızı topluma faydalı bireyler olarak yetiştirecek bir aile ortamı kuralım. Nefsimiz uğruna büyük değerlerimizi böyle ayaklar altına almayalım. Unutmayın, dünya hayatı gelip geçici. Yaptığınız iyi ve güzel şeyler sizin yolunuzu aydınlatacak. Ne dersiniz? Daha güzel bir aile olmak zor mu?